Evet arkadaşlar, bu videoda Kur'an'ın dört yüz on ikinci sayfasının detaylı analiz okuyuşunu gerçekleştireceğim inşallah. Başlamadan önce şu hatırlatmayı yapayım. Sizler de bu videoları çevrenizle paylaşabilirsiniz. Böylelikle daha çok insanın Kur'an öğrenmesine vesile olabilirsiniz. Şimdi başlayalım. Eûzü Besmele'yi biraz daha hızlı geçiyorum. Sonra sayfayı detaylı anlatacağım. Başlıyorum. Eûzü, Eû boğazdan, boğaz harfi. Eûzü billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bu şekilde. Şimdi başlayalım. Elem terav ennallâhe. Bakın şeddeli nun var. Mutlaka bir elif tutmamız gerekiyor. Hatırlayın kural neydi? Nun harfi bir de mim harfi şedde alırsa mutlaka bir elif tutulur. Allah lafzı da burada kalın okunacak. Neden kalın okunuyor? Çünkü öncesindeki harfin harekesi üstte. Yani Allah lafzının üstten giriş yapılıyorsa Allah lafzı kalın okunuyordu. Ennallâhe sehhara leküm mâ. Bakın e, cim harfi, şey, mim harfi cezim almış. Sonra yine mim harfi gelmiş. Burada idgam-ı misleyn tecvidi var arkadaşlar. Ne yapacağız? Bir elif miktarı dudaktan tutmamız gerekiyor. Leküm mâ fis semâvâti ve mâ fil ardı. Bakın ra harfi cezimli. Öncesindeki harf üstten bağlandığı için ra harfi burada kalın okunacak. Ardı ve esbeğa ga boğazdan aleyküm ni'a şey şöyle ni'amehu ni a me hü hü bir elif uzatıyor. Öncesindeki harf harekeli ise h harfi uzatılırdı. Ni'amehu zahiran. Bakın bak burada za peltek ve kalın. Zahirate ve derken tenvinden sonra v gelmiş. Burada idgam meal gunne var. Gunneli bir şekilde bağlamamız gerekiyor. Tevve batine deyip durduk arkadaşlar. Bakın burada ne var? Ee, bu şekilde T gelirse ne oluyordu? Ayet veya durak sonunda bu şekilde T gelirse ne oluyordu? İki nokta iptal oluyordu. Dolayısıyla burada sadece H kaldı. Harekete cezime dönüşüyor. Dolayısıyla burada cezimli H varmış gibi okuyoruz. Yani ben daha daha kısasını şöyle söyleyeyim. Bu ayet veya durak sonunda bu şekilde T gördüğünüzde direkt cezimli H şeklinde okuyun. Ve bâdineh bu şekilde. Devam edelim. Ve minen nasi. Şeddeli nun var. Mutlaka bir elif tutuyoruz. Ve minen nasi men yu derken burada da idgam-ı meal gunne var. Gunneli bir şekilde bağlamamız gerekiyor. Men yucadilu fillahi derken Allah lafzı kalın ince okunması gerekiyor. İnce okunması gerekiyor. Çünkü öncesindeki harfin harekesi altta. Allah lafzının alttan giriş yapılıyor. Dolayısıyla ince okunacak. Fillahi bi gayri ilmi ve. Bakın burada da tenvinden sonra v gelmiş. İdgam-ı meal gunne var. Gunneli bir şekilde bağlıyoruz. İlmi ve la la lam elifte tek bir hareke varsa bir elif uzatılırdı. Ve la hudev ve derken Burada da idgam meal gunne var. Gunneli bir şekilde bağlıyoruz. Hüdev ve la, la yine bir elif uzatıyor. Tek bir harekesi var çünkü. Ve la kitabim münir. Bakın burada idgam-ı meal gunne var. Gunneli bir şekilde bağlıyoruz. En sonunda da medde arız tecvidi var. Bir elif uzatarak duruyoruz. Kitabim münir. Bu şekilde. Devam edelim. Ve izâ zâ peltek ve ince. Ve izâ qîle lehumuttebi'u mâ. Uzun metten sonra <coughs> uzun elif gelmiş. O zaman burada medde munfasıl tecvidi var. Ne yapıyoruz? Bir elif uzatıyoruz sadece. Burada da ihfa tecvidi var arkadaşlar. İhfa bu Z'de keskin. Ma enzele. Bakın bir elif sadece. Ma enzele. Devam edelim. Enzelallahu. Allah lafzı kalın okunacak. Çünkü öncesindeki harf üstten bağlanıyor. Enzelallahu kalu bel nettebi'u. Bakın nettebi'u ma vecedna. D harfi cezim almış. Kalkale tecvidi var. Birazcık vurguluyoruz. Vecedna aleyhi. Hi burada uzatmıyor arkadaşlar. Çünkü öncesindeki harf hareketsiz ise H uzatılmazdı. Yani cezim ve şedde hareket değildir. Unutmayın. Dolayısıyla burada H'den öncesindeki harf hareketsiz kabul ediliyor. Aleyhi âbâena. Bakın burada uzun metten sonra küçük elif gelmiş. Uzun metten sonra küçük elif gelirse medde muttasıl olur ve iki elif uzatılır. Burada da iki elif uzatmamız gerekiyor. Âbâena. Bu şekilde. Devam edelim. Evelev kâneşşeytânu yed'ûhum. Bakın D harfi cezim almış. Kalkale tecvidi var. Birazcık vurguluyoruz. Yed'ûhum ila azabin. Z peltek A boğazdan azabis sa'ir deyip durduk. En sonunda medde arız tecvidi var. Bir elif uzatarak duruyoruz. Devam edelim. Ve men derken bakın cezim nunundan sonra Y gelmiş. İdgam-ı meal gunne var. Gunneli bir şekilde bağlıyoruz. Ve men yuslim vecehehu. Cim harfi cezim almış. Kalkale tecvidi var. Birazcık vurgulamamız gerekiyor. Vecehehu. Uzun metten sonra küçük, şey, uzun elif gelmiş. Burada medde munfasıl var. Bir elif uzatıyoruz sadece. Vecehehu ilallahi. Allah lafzı kalın okunacak. Çünkü öncesinde harf üstten bağlanıyor. İlallahi ve huve muhsinun fe. Derken burada ihfa var. İhfa yapacağız. Muhsinun fekad istemseke bil ur. Bakın ur boğazdan ra harfi cezimle öncesindeki harf üstten bağlanışı. Ra harfi kalın okunacak. Bil urvetil vüthqa. S peltek. Vüthqa. Bu şekilde. Ve ilallahi. Allah lafzı kalın okunacak. Çünkü öncesindeki harf üstten bağlanıyor. Ve ilallahi akibetul umur deyip durduk. Burada medde arız tecvidi var arkadaşlar. Ne yapacağız? Bir elif uzatarak duruyoruz. Sadece bir elif. Devam edelim. Ve men kefera derken burada bakın ihfa tecvidi var. İhfa yapıyoruz. Ve men kefera fela. Lam elifte tek bir hareke var. Bir elif uzatıyoruz. Fela yahzunke. Bakın ihfa var. İhfa yapıyoruz. Yahzunke küfruh deyip durduk arkadaşlar.
Ee, son harf cezimli oluyor duracağımız zaman. Devam edelim. İleyne mer. Bakın ra harfi cezimli. Öncesindeki harf üstten bağlandığı için ra harfi kalın okunacak. Merci'uhum fenunebbi'uhum bih derken burada da dudak ihfası var. Bir elif tutmamız gerekiyor. Fenunebbi'uhum bima amilu deyip durduk. Devam edelim. Şeddeli nun var. Mutlaka bir elif tutuyoruz. İnnallâhe. Allah lafzı kalın okuyacak. Çünkü öncesindeki harf üstten bağlanmış. İnnallâhe alimun derken tenvinden sonra B gelmiş. Ne yapacağız burada? <coughs> İklap tecvidi var. Bir elif tutmamız gerekiyor. Alimun bizatis. Z peltek verince bizati sudur. Bakın burası önemli. Su kalın, dü ince. Ra harfi de kalın okunuyor. Neden kalın okunuyor Ra harfi? Duracağımız zaman cezim, cezimli oluyor. Öncesindeki harf üstten bağlanıyorsa cezimli Ra e, kalın okunurdu. Şimdi su kalın, dü ince, Ra kalın. Sudur. Bu şekilde. Sudur. Bu şekilde. Devam edelim. Nümetti'uhum qalilen su derken tenvinden sonra S gelmiş. Burada ihfa var. İhfa yapacağız. Su peltek verince şeddeli mim var. Mutlaka bir elif tutmamız gerekiyor. Qalilen thumme naddarruhum darruhum ila azabin. A boğazdan Z peltek. Bakın tenvinden sonra ga gelmiş. İshar tecvidi var. Direkt okuyacağız. Azabin galiz deyip durduk. En sonunda meddarıs tecvidi var. Bir elif uzatarak duruyoruz. Bu da peltek ve kalın. Unutmayın. Z. Galiz. Bu şekilde. Devam edelim. Ve le inse derken burada ihfa var arkadaşlar. İhfa yapıyoruz. Ve le inse eltehum. E L. Bakın el. Se el tehumme derken burada da e, idgam-ı misleyn var. Mimle yapılan idgam-ı misleyn. Ne yapıyoruz? Bir elif tutmamız gerekiyor. Seeltehum men ha derken burada da ishar var arkadaşlar. Ne yapacağız? Direkt okuyacağız. Men halakas semavati vel arda. Ra harfi cezimli, öncesi harf üstten bağlandığı için kalın okunacak. Vel arda le yekulunne. Şeddeli nun var. Mutlaka bir elif tutuyoruz. Allah lafzı kalın okunacak. Çünkü öncesindeki harf üstten bağlanmış. Lunnallah deyip durduk. <clears throat> Dururken meddarı tecvidi var. Bir elif uzatarak duruyoruz. Kulil hamdulillah deyip durduk. Allah lafzı ince okunacak. Çünkü öncesindeki harf alttan bağlanmış. Devam edelim. <clears throat> Dururken bir de meddarı tecvidi var. Bir elif uzatarak duruyoruz. Bel ekseruhum la. Bakın lam elifte tek bir hareke var. Bir elif uzatıyor. La ya'lemun deyip durduk. En sonunda meddarı tecvidi var. Bir elif uzatarak duruyoruz. Lillahi derken Allah lafzı ince okunacak. Çünkü öncesindeki harf şu başındaki lam harfi ve harekesi altta. Yani Allah lafzına alttan giriş yapılıyor. Dolayısıyla ince okunması gerekiyor Allah lafzı. Lillahi ma fis semavati vel ard deyip durduk. Ra harfi cezimli. Öncesindeki harf üstten bağlandığı için ra harfi kalın okunacak.
Ee, dururken de son harf yine cezimli oluyor. Nasıl duruyoruz? Vel erdu. Bu şekilde. Devam edelim. Şeddeli nun var. Mutlaka bir elif tutuyoruz. Allah lafzı kalın okunacak. Çünkü öncesi harf üstten bağlanmış. İnnallâhe huvel ganiyyul. Ga boğazdan ganiyyul hamid deyip durduk. Dururken medde arız tecvidi var. Bir elif uzatarak duruyoruz. Bir de son harf bakın cezimli oluyor duracağımız zaman. D harfi cezim alırsa kalkale tecvidi ortaya çıkar. Ne yapacağız? Hafif bir vurgulayacağız. Hamid. Bu şekilde. Devam edelim. Velev enne. Şeddeli nun var. Mutlaka bir elif tutmamız gerekiyor. Velev enne mâ fil ardı. <coughs> Ra harfi cezimli. Öncesindeki harf üstten bağlandığı için ra harfi kalın okunacak. Ardı min şe derken burada da ihfa var. İhfa yapmamız gerekiyor. Min şeceratin e derken burada bakın ishar tecvidi var. Ne yapacağız? Direkt okuyacağız. Tin e bu şekilde. A harfi cezim almış. O zaman burada kalkale tecvidi var. Birazcık vurguluyoruz. Şeceratin eqlamun. Bakın lam elifte tek bir hareke var. Dolayısıyla bir elif uzatıyoruz. Münde bakın tenvinden sonra V gelmiş. İdgamı mealgune var. Bunu bir şekilde bağlıyoruz. Eqlamu vel bahru yemudduhu. H bir elif uzatıyor. Öncesindeki harf harekeli ise H uzatılır. Yemudduhu min ba'di. Bakın iklap tecvidi var. Bir elif tutmamız gerekiyor. Min ba'dihi seb'atu. B harfi cezim almış. Kalkale tecvidi var. Birazcık vurguluyoruz. Seb'atu e, eb şey ebhurin derken B harfi yine cezim almış. Kalkale tecvidi var. Kalkale birazcık vurguluyoruz. Ebhurin hurimme. Bakın e, tenvinden sonra mim gelmiş. İdgam me'lune var. Bunu bir şekilde bağlıyoruz. Ebhurimme nefidet kelimetullah deyip durduk. Allah lafzı kalın okunacak. Çünkü öncesi harf üstten bağlanıyor. Tullah bu şekilde. Devam edelim. Şeddeli nun var. Mutlaka bir elif tutuyoruz. Allah lafzı kalın okunuyor yine. Öncesindeki harf üstten bağlandığı için. İnnallâhe azizun. Z'ler keskin. Azizun hakim deyip durduk. Ee, şurada tenvinden sonra ha geldiği için burada ishar tecvidi var. Burayı direkt okuyoruz. Zün diyoruz. Azizun hakim. En sonunda da medde arız tecvidi var. Bir elif uzatarak duruyoruz. Evet, devam edelim. Ma halkukum. Ha boğazdan halkukum. Ve la. Lam elifte tek bir hareke var. Bir elif uzatıyoruz. Ve la ba'sukum illa. Lam elifte e, tek bir hareke var. Bakın o da üstün. Yani cezim ve şedde hareke değildir. Unutmayın. Dolayısıyla bir elif uzatmamız gerekiyor burayı. İlla kenefsi ve. Burada da idgam mealgune var. Bunu bir şekilde bağlıyoruz. Kenefsi vahide deyip durduk. Yukarıda pratik bir kural, bir bilgi söylemiştim. Bu şekilde T görürseniz ayet veya durak sonunda ne yapıyorduk? Direkt cezimli H okuyorduk. Cezim almış H gibi okuyorduk. Vahide bu şekilde. Devam edelim. Şeddeli nun var. Mutlaka bir elif tutuyoruz. Allah lafzı kalın okunacak. Çünkü öncesindeki harf Üstten bağlanmış. İnnallâhe semi'un be derken tenvinden sonra B gelmiş. İklap tecvidi var. <coughs> Ne yapacağız? Bir elif tutacağız. Semi'un basir deyip durduk. En sonunda da medde arız tecvidi var. Bir elif uzatarak duruyoruz. Evet, sadakallahu azim diyoruz. Bu dersi bitiriyoruz. Bir sonraki derste görüşmek üzere inşallah.